لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي أنعم علينا في كل وقت وحين، ولا يقطع نعمته ولو كنا آثمين. فسبحان الذي وصف المشرفين بكونهم إخوان الشياطين. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا نظير له ولا مثيل له، الذي لا يحب المشرفين. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا محمدا عبده وحبيبه ورسوله الذي حذر أمته عن الإسراف بأمر ربه المعين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده، خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمراء المؤمنين حضرات أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذوي القدر الجليل، وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أيها المؤمنون الحاضرون، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Ey müminler! Bu Cuma bin dört yüz yirmi üçüncü Hicri senemizin son cumasıdır. Haberi olan çok az insan. Yeni yılının yılımız Salı günü giriyor. Salı günü dediğimizde yeni ay var ki bizde aşır ayı derler ona. Muharrem ayı. Bu on ikinci ayıdır. Hicri senemizi. Ay hesabıyla olan senelerin. Ötekisi Efrencidir. O da güneşe göredir. Bu aya göre olandır. bin dört yüz yirmi üç yıl üzerinden geçmiştir. Peygamber aleyhissalatu vesselamın Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicretinden bu yana cumartesi, pazar, pazartesi üç gün sonra da bin dört yüz yirmi dördüncü senesi girecektir. Subhanallah. Biz ahir zaman ümmetlerinin de ahırında gelip olan ümmetleriz. Her senenin ayrı bir hüviyeti var. Kopya değil. Geçen senenin kopyası gelecek değil. Bu senenin yükü başkadır. Getireceği başkadır. Göstereceği başkadır. Götüreceği başkadır. Getireceği başkadır. Biz Allah'a şükreder ve hamd ederiz ki La ilahe illallah Seyyidina Muhammedun Resulullah diye iman etmişiz. İmanımızın iktizası Cenab-ı Hak'tan bize gelene inandık. Cenab-ı Peygamber'in de bize bildirdiklerine inandık. Efendimiz saadetle buyurmuştur. Tabii insanoğlu ibadet için yaratılmıştır. Dünya için yaratılmadı. Yani bu insanlar şimdi Allah'ı unutup da dünyaya hizmetkarlık yapmakla bir yere varacakları yok. Lakin yolu şaşırtmışlar. Ne için yaratıldıklarının farkına değiller. Dünyaya yaratılışımızın hikmeti Allah'a kulluk için, ibadet için.
Siz ibadetinizi yapınız, rızkınızı ben size kolay yoldan gönderirim. Eskiden iki dönüm ekerdi, ambarları taşar dökülür. iki yüz dönüm eken ambara bir şey koyamaz. Ne için? Avrupalıya makina parası yetiştirecek, parça parası yetiştirecek, efendim benzin parası yetiştirecek, çalışacak esir gibi iki yüz dönüm, üç yüz dönüm ekecek. Ne karnı doyar ne gözü doyar. İsrafın içerisinde kalır, ambarın efendim urumunu dolduramaz. Ötekisi kara sapandan. Kara sapanın aleyhinde neler söylemediler. E kara sapan bre ta, Adem peygamberin zamanından itibaren kara sapan yürüdü. Ve sapanı sürmeye Cenab-ı Allah öküzleri halk eyledi. Daha hızlı sürmekte bir fayda olsaydı insanoğluna daha süratle, daha kuvvetli bir hayvan yaratır, onunla çabuk çabuk sürdürür, dünyada sürülmedik yer bırakmaz değil. Adım adım. Her adımda Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme fidana ve rahmna. Ya Rabbi, burada kuşa verdiğin rızkın içerisinden bize de ver. Yalnız kendimiz için değil, ehlimiz için, fakir fukara için, senin yolunda vermek için ekiyorum, dağı, biçiyorum diye söyleyerekten bir tane düşen yedi kardeş olur. Yedi kardeşin üzerinden yüzerden yedi yüz tane olur. Eee Şeyh Efendi, senin kafan eski. Senin kafan ne be? Kafanı değiştirdin. Benim kafam eski insan kafası. Sen hangi hayvanın kafasını beğendin ki değiştirdin başka kafaya da? Böyle müdafaa ederler.
Adım.
Ve insanlarımız bu israfın içerisinde batmış, ezilip gidiyorlar. Ne karınları doyuyor ne gözleri doyuyor. Allah tayin etmiş. Nahnu kasemna'da biz sizin rızkınızı tayin ettik. Azalmaz, çoğalmaz. Neyse olur. Eziyetini çekersin, çekersin çünkü ibadetten gerisin. Eziyet altında çalışırsın, çok yiyeceksin, yiyemezsin. Giyersin, yiyemezsin. Yersin bir kazayla gider.
Bizim inancımız işte bir sene şimdi geçiyor. Son günü Peygamber-i Zişan senenin son gününde oruç tutunuz diyor. Oruçla kapansın sizin geçen yılınız ki kıyamet gününde geldiğinde şehadet edecek, şefaat edecek size. Son günü oruç tutun. Ölmez, korkmayın. Ertesi günde yeni senedir, teberrüken Muharrem ayıdır. Allah'ın huzurunda kıymetli bir aydır. Onun hürmetine, Allah rızası için o günde ağzımızı mühürleyiz. Sonunda ve başlangıcında bir kimse oruç tutsa bütün seneyi oruçla geçirir, sevabını alır dedi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bizden söylemesi kafasına vur da bunlara ibadet ettir demedi Cenab-ı Allah. Yok. Dursun. Aklınızı kullanırsan kullan. Kullanmazsan ne yaparız? Aklını kullanmayan dört ayaklı sınıfına girer. Aklını kullanacak. Bu hale ne için girdik biz? Sokaklara dökülüyoruz, bağırıyoruz. Rızkın artmaz. Cenab-ı Hak azametle buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah ve men a'rada an zikri fe inne lehu maişeten danka. Her kim bizi unutursa, bizim zikrimizi bırakırsa, onu sıkı bir hayata mahkum ederiz. Yani çok zahmetle bir hayat sürdürürüz ona, ezilirler. Ey danka dediği vakit şimdi bu zamanda boyuna hükümetler der ki şeyleri sıkın, kemerleri sıkın, biraz kemerleri sıka sıka karıncanın beline döndü millet. Ne için? Her şeyleri varken ne kemer sıkacaksın? Kemeri sık, haramlara ve israfa düşmemek için. Lakin ne yapalım? Dinimize itimat ettiğimiz yok. Allah kelamı dinlediğimiz yok. Peygamber nasihatı tuttuğumuz yok. Şeytan pazarı olmuş dünya. Her yerde şeytanın dellalları çok, reklamcısı çok. Hiçbir yerde ağzını açar Allah diyemesin. Hemen mahkum ederler seni. Efendim seni kovalarlar. Sen çal.
Çağ dışı adamsın. Bizim çağdaşların içerisinde sen de yaşarsın, git kabristana gideceksin sen benden evvel. Gönderecekler çok. Çok gönderilecek. Böyle olduğu için sıkıcı hayat. Hayat şartları dayanılmaz diyor. Dayanılmaz hayat şartlarından dolayı filan kimse beynine kurşun sıktı ve öldü. Filan kimse efendim iflas edip arına bölüp beynine bir kurşun sıkıp gitti. Ha, oraya gidiyor ha? Oraya geliyor. Kablı canına kıymaya kadar götürüyor. Allah'tan uzaklaşmak. Allah'tan uzaklaşan adam her şeyi yapar. Allah'ı bilen kimse Allah beni görüyor der. Allah benimlendir der. Allah bana şahittir yaptığıma dediği vakitinde kendisini toplar. Onun için iman billah. Allah'a inanınız. Allahu naziri, Allahu şahidi, Allahu ma'i diyerekten evliyaların sözleri vardır. Allah bana nazar ediyor. Allah benim yaptığıma da şahit oluyor. Allah benimle beraberdir. Böyle inanan adam kötülük yapamaz. Şeytanın arkasından gidemez. Lakin bunları unutturduk biz. Unutturduk, cezasını çekiyoruz. Cezasını çekiyoruz. Bir zaman gelecek demiş Peygamber aleyhissalatü vesselam. Baştakiler ehaliye nalet okuyacak. Ahali de baştakilere nalet verecek diyor. O zaman içinde bilmem siz bilirsiniz. Benim o kadar haberim yok. Siz daha iyi bilirsiniz. Lanetlenen iki tarafa da lanet olsun diyor. O ona, o ona. Ya bıktı. Baştaki senden bıktı, sen ondan bıktın. Ne yapacak? Ne talihsiz adamız yahu biz diyor. Gül gibi geçirirken bu millet bizim aleyhimize ne kıyametsin, lanet okusun bize. Ahali de diyor ya iyi geçiniyor. Nereden geldi bu başımıza bu bilmem dele nasıl geldi lanet olasın diyerek. Onlar da onlara bütün dünyada şimdi ortalık böyle alt üstü. Çünkü Allah nizamını kabul etmeyenler Buna mahkumdur. Lanetlenmişlerdir. Lanet milletin üzerine bütün olanca ağırlığı, sıkleti, zulmeti endirip ne rahatları kalır ne huzurları kalır. Her gece kalktığında bir parça uyuyayım derece bir parça iç. İç diyor reis, başkan neyse uydurma. İç de rahat uyuyasın çünkü gözün eh, alıp uyumazsan bütün gün sabaha kadar deli olacaksın. Çünkü sabah gene o konan seni tutacak, çevirecek, çevirecek, atacak bir tarafa. Uyku, uyku gözlerine haram oldu çok, çok kimseler. Düşünmede ama ne düşünürsün? Ya düşün, Allah'ı düşün. Ne için yaratıldığını düşün. Ne için bulunduğunu düşün. Düşün. Yeni senenin hüviyeti başkadır. Her günün bir de hüviyeti vardır. Sene hangi günde başlarsa o günün bir hususiyeti vardır. Subhanallah. Yevmü selase, yevmü dem. Eski tariflerimizde ve kitaplarımızda bildiriliyor ki salı günü yevmü demdir. Kan günüdür. Eskiden burada hükümetler de idam mahkumlarını salı günü asarlardı, başka gün asmazlar. İdam infazı salıya. Dem, kan, kan akıtılacak, kanla dünyanın bulanacağı bir sene olacak diye işaret ediliyor. Yevm-i sülase, yani salı gün berbat bir başlangıç. Allah'a sığınır. Bu gelecek senenin içerisinde olacak vukuattan Allah'a sığınır. Biz bildiğimizi söyleriz. Sizin yanınızda başka bildiğiniz varsa, bir esasınız varsa, istinad edecek noktanız varsa, itiraz edecek noktanız varsa siz kendiniz bilirsiniz. Lakin biz bildiğimizi söyleriz. Hazır ediniz, sakınınız gelen yıl. Allah-u Zülcelal buyuruyor, bir gün gelecek bu insanlar eynel mefer çağıracak. Nereye kaçalım? Çok yerden haber geliyor. Şeyh Efendi nereye gidelim? Bir yere gitme. Olduğun yerde dur, Allah ile ol. Korkma. Senin kapına seni muhafazacı melaike ener muhafaza eder. Kaçacak yer yok. Eynel mefer. Nereye kaçacak? Cevabını veriyor. Cenab-ı Hak yana fefirru ilallah. Allah'a kaç.
Allah'a kaçın. Kaçacak yer yok. Ne en baştakilere, ne ayaktakilere, ne baştakilere kaçacak yer yok. O ateş geldiği vakitinde yakar gider. Yalnız Allah'a kaç. Tarif ediyor Cenab-ı Allah. Eylen nefer çağıracak gün gelecek. Nereye kaçalım? Kaçacak yeri yok. Dur, ilahi hüküm seni hakkında neyse onu infaz edecekti. Gidecek kimselerdense seni götürecek. Gitmeyecek kimseyse senin üzerine muhafaza tayin eder durursun. Namazsız gün geçirtme tehlikedir. Secde etmeyenlerin hepsi tehlikededir. Çünkü dünyanın çoğu ölecektir bu harp içerisinde. Bazı kopazlar da söylüyor, bazı kopazların haberi de yok. Onların kitaplarında da yazar. Çünkü kıyamet gününde büyük muharebe olacak diye yazar. Lakin bazı şimdi cahil olmuş onların çoğu da. Ya kendi kitabına bak da söyle. Yahudiler öyle, Hristiyanlar öyle. Müslümanlar hiç ağzını açmaz. Kitabul Fiten diyor. Hadis-i şeriflerde, hadis kitaplarında ahir zamanda olacak fitneler hakkında, kıyamet alametleri hakkında ayrı kitaplar, Peygamber Zişan'ın mübarek sözleri derlenmiştir. Ona bakıp ağzını açan kimse yok. Ha süre süre geldik onun üzerine. Ne söylemek söyle, korkma. Korkarsan sana bir şey dokunursan kurtaramaz. Başın gitmese elin gider. Elin gitmese ayağın gider. Sakat kalırsın. Ama çoğu başı bilecek. Bu çünkü yani hiç akla fikre gelin gelmeli bir muharebedir. Herkes bağırıp çağırıyor, istem, istemeyiz diyorsun. Lakin senin yaptık, yaptığın fiillerin onu davet ediyor. Gel diyor üzerime. Çünkü sen şeytana işliyorsun. Şeytana çalıştığın vakitinde şeytan sana rahmet ettirecek değil ya. Allah'a işlese Allah'ın rahmeti gelecek sana. Onun için ey müminler, ibadete dikkat edin. Çoluk çocuğumuza dikkat edin. Hak yolunu bırakma. Hak yolu cennet yolu. Cennet yolunda olanlara selamettir. Olmayan kimselerin hepsi tehlikededir. La ilahe illallah hasni. İman ve İslam kalası kalamdır. İmana ve İslam'a gelip benim kalama sığınanları ben sığındırırım. Dışarıda kalanlara korku. Ya Rabbi sen bu millete, bu insanımıza Ya Rabbi doğru yolu gösterecek kullarını gönder. Helak olmadan bizi kurtaracak Rehberlerini gönder ya Rabbi, evliyalarını gönder ya Rabbi. Biz aciz kaldık. Sözümüz buradan dışarıya yetişmiyor ya Allah. Sen tedarikte bulun, bizim tedarikimiz sende ya Allah. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, tövbe estağfirullah li ve lekum ve lisairil müminin ve ya fevzel müstağfirin. Ela inne ahsenel kelam eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ilahukum ilahun vahid. La ilahe illa huve'r-rahmanur-rahim. Elhamdülillah hamdel kamilin ve salatu ve selam. Ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyi ve tekrimen li fekhameti şâni safiyyihi fekal. Fekal azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin illahi ummetehu an dâlil cahim. Mefharil âmi vel acem. Mevlana ve mevlel âlemeynil muhteremeyn seyyidina Ebil Kasım Muhammed. Ya eyyühel müştâkûne nûre cemâlihi el muhtacûne şefâatehu sallu aleyh. Sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid. Fe barik Allahümme ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema barekte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid. Allahümme salli ve sellem. Aklın min kademel muha. Eydi İslam ve Müslümin. Kemime terhakı Muhammed. Halifetillah Mehdi Allah Nasır Ali Teala. Allahümme ba'dena ila bil um. Allahümme şalena bil insan. Ve ve sıhhate ve selam ve alafiyet.
Ve ala sultan ve sultan ve ve ala füccâl ve zuvan ve muzad ve İbarike bahrike ve celike selametun ala hazirine ve إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah Muhammed Muhammed Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya alel felah, hayya alel felah. Kad kâmetis salâ, ve kâmetis salâ. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah.